Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğen, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle birlikte soğan dolması yapacağız. O zaman soğanlarımızı soymaya geçelim. Soğanlarımızı ilk önce haşlayacağız. Şöyle yarısına kadar. Evet arkadaşlar, şimdi de soyduğumuz soğanları ve yanlarından doğradıklarımızı böyle açtık. Şimdi kaynanmış suya attığımız zaman haşlanacak ve yapraklarından ayrılacak. Biraz yumuşadığımız zaman soğanlarımızı alacağız. Biz şimdi iç yapmaya gidelim. Evet, şimdi de iç malzemelerinde kırık pirinç, biraz e, yıkadım iyice. Daha sonra küçük küçük doğradığım soğan, maydanoz, içinde iki diş de sarımsak var sadece. Küçük küçük doğradım. Şimdi baharatlarım tuz ve e, şey pul biber, nane ve kekik ve tabii ki salça. Biraz da zeytinyağı. Evet arkadaşlar, soğanlarımız oldu. Böyle ayırıyoruz. Tabii çok sıcak.
Sonra buradan içimizi ekliyoruz. Tabii biraz az olsun. Şöyle. Çok basit, çok kolay. Hiçbir şey yok. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi dolmalarımızı doldurduk, soğanlarımızı doldurduk. Daha sonra biraz burada maydanoz saplarım var. Böyle kenarına bırakacağım. Tat verecektir. Buzlukta bulunduğu bizim her zaman bulunur. Ee, erik. O da tat. E, böyle ekşilik verecektir. Soğan dolması ekşi çok yakışır. Daha sonra biraz nar ekşisi. Sonra yağ biraz. Sıcak suyunu da biraz verip, fazla değil, normal. Sonra böyle küçükleri kaldı saramadıklarım. Bunları da böyle arasına atıyorum. Muhakkak, muhakkak tat verecektir. Böyle üzerini kapatarak, biraz bastırarak, kapağını kapatarak pişmeye alıyoruz. Arkadaşlar buradan Yemek Sizsiniz kanalına meydan okuyorum. Bakalım bize cevap verecek mi?